Sevgili seyirciler, kısa bir reklam arasının ardından Gün İçinden programı kaldığı yerden devam ediyor. Şimdi karşımızda Vatan Partisi Genel Başkan Yardımcısı Serdar Üsküplü var. Serdar Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Evet, 15 Temmuz'un 5. yıl dönümü ve Türkiye ilk olarak Ulusal Kanal ekranlarında aslında bu kalkışmanın FETÖ tarafından yapıldığını öğrendi. Ama şöyle başlayalım. Belki Z kuşağı çok hatırlamıyor olabilir. 15 Temmuz gecesi ne oldu? Şöyle oradan bir başlayalım, ondan sonra devam edeceğiz.
Efendim, 15 Temmuz hepimizin şu anda net olarak gördüğü gibi bir Amerikan işgal planıdır. Aslına bakarsanız 15 Temmuz dört dörtlük bir Amerikan darbe planıdır. Sadece 15 Temmuz gecesiyle değil, öncesinde hazırlığına başlanmıştı 15 Temmuz'un. 15 Temmuz'da biliyorsunuz Amerika Türk devleti içerisinde yuvalandırdığı Gladio'yu, FETÖ Gladio'sunu bütün unsurlarıyla birlikte harekete geçirdi. Hem ordu içerisindeki Gladio hem polis içerisindeki Gladio, hatta üniversitelerdeki ve diğer kadrolarını bile o gece sokağa döktüler. Hedefleri Türkiye'de hükümeti devirmek, yerine Amerikancı bir hükümet kurmaktı, Amerikancı bir iktidar kurmaktı. O anlamda Amerika'nın silahla giriştiği bir işgal harekatıydı 15 Temmuz ve bu işgal harekatı başta tabii kahraman Mehmetçiğimizin, silahlı kuvvetlerimizin, polisimizin ve milletimizin kahramanca direnişi sonucunda yenildi, ezildi.
Hı hı.
Amerika'nın Türkiye'deki ilk başarısız darbe operasyonu oldu bu. Biliyorsunuz 1971-1980 darbelerin arkasında da Amerika vardı. Bunlar daha sonra net bir şekilde ortaya çıktı. Yine 15 Temmuz'da Amerika'nın iktidarı ele geçirmek üzere kurduğu, oluşturduğu bir darbe tezgahıydı ve dört dörtlük bir Amerikan darbe modeliydi. Şuradan biliyoruz, bir ülkede bir darbenin gerçekleşebilmesi için öncelikle yeni yönetimin meşru olması gerekir. Dolayısıyla mevcut yönetimin gayrimeşru ilan edilmesi gerekirdi.
Hı hı.
O dönem yapılan çalışmaları hatırlıyoruz. Özellikle 2015'ten 2016'ya kadar olan süreçte Tayyip Erdoğan yönetimi gayrimeşru, Türkiye'nin hükümeti gayrimeşru olarak nitelenmeye çalışılmaktaydı. Ve Türkiye'de bir kargaşa ortamı yaratılmaya, bir korku iklimi yaratılmaya çalışılıyorlardı. Gençlerimiz hatırlamazlar belki ama 2015 ile 2016 yılları arasında 17 büyük terör eylemi gerçekleşti. 17 bomba patladı ve yüzlerce şehit verdik. Hatırlarsınız o zaman Türk Hava Yolları'na Yeşilköy'e yapılan saldırıda da yüzlerce vatandaşımızın öldürülmesi, hatta binlerce insanın öldürülmesi hedeflenmişti. Orada da kahraman polisimizin direnişi ve doğru müdahalesi sonucunda çok can kaybı olmadan engellenebildi. Türkiye bir kaos ortamına doğru sürüklenmeye çalışılıyordu 2015-2016 yılları arasında.
Amaç neydi? Amaç şuydu. Amaç Türkiye'de bir kargaşa ortamı vardır, bir terör ortamı vardır. Hükümet bu kargaşaya müdahale edilmektedir. Bunun yerine kim gelirse gelsin bundan iyi olacaktır fikrini yaratmaktır. Yani her psikolojik savaş, her darbe daha doğrusu öncelikle bir psikolojik savaştır. Her darbenin öncelikle milleti ikna etmesi gerekir.
Hı hı.
Aynı zamanda da orduyu ve polisin üzerinde de bir otorite yaratması, kurması gerekir. O dönemde aynı mücadele vardı. Türkiye Vatan Savaşı'na girmişti. Amerika'ya karşı, PKK'ya karşı haklı bir mücadele veriyorduk. Ve bu Vatan Savaşı Türkiye'deki belirli odaklar tarafından, tabii başta FETÖ ve Amerikan perverler tarafından olmak üzere bir saray savaşı olarak nitelenmekteydi.
Evet.
Vatan Savaşı yapan ordumuz saray savaşı yapmakla suçlanmaktaydı. Türkiye yalnızlaştırılmaya çalışılıyordu. Rus uçağı düşürülmüştü yine bu FETÖ'cüler tarafından.
Hı hı.
Rus uçağı düşürülerek Türkiye ile Rusya'nın arasına kan sokulmaya çalışılmaktaydı. Türkiye dünyada yalnızlaştırılmaya çalışılmaktaydı. Yani halkın boyun eğmesi, güvenlik güçlerinin içinde ise işbirliğine hazır olması gerekiyordu. Buna ulaşıyorlar. Yani sadece silahlı güçle binaların vurulması, insanların şehit edilmesi yetmiyor Amerika açısından. Kurumların teslim alınması yetmiyor. İnsanların beyinlerinin de teslim alınması gerekiyordu.
Aslında bu buradaki hesaplarımı tutmadı diyebiliriz Sayın Üsküplü.
Dolayısıyla 15 Temmuz
Yani halkın direnişi, Türk milletinin buna müsait mutlaka bir yerde hesapları tutmadı çünkü.
kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle tutmadı. Çok haklısınız, çok haklısınız Figen Hanım. Burada tutmayan hesap şu, Türk milletini tanımıyorlar. Türk milleti böyle baskıyla, zulümle, zorla, silahla, korkutarak dize gelecek bir millet değil.
Hı hı.
Türk ordusu Türk milletinin bir parçasıdır. Türk ordusu da böyle baskıyla, zulümle, zorla dize gelecek bir ordu değildir. Polisimiz de keza aynı şekilde. Burada en temel mesele kahraman Türk ordumuzun, milliyetçi, Atatürkçü ordumuzun direnmesidir. Tank tankla yenilir. O gün sokağa çıkan, içinde Amerikan ajanlarının, Amerikan gladyosunun olduğu tanklar karşılarında Türk ordusunun tanklarını buldular. O gemiler Türk ordusunun gemilerini buldular, helikopterler Türk ordusunun helikopterlerini buldular. Bu şekilde yenildi bu Amerikan darbesi. En önemli buradaki kahramanlık, en önemli çıkış Türk ordumuzun duruşudur.
Evet.
Yine polisimizin kahramanca mücadelesidir. Orada verdiğimiz şehitlerimizdir. Fakat en önemlisi söylediğiniz gibi bunların Türk milletini tanımıyor olması. Türk milleti bu tip baskılarla, zorlarla dize gelecek bir millet değil. Tam tersine o günde ordunun etrafında, polisin etrafında kenetlendi Türk milleti ve ordu millet işbirliğiyle darbe ezildi. Bir noktayı daha hatırlatmak isterim. Bakınız, o gün darbeyle hükümeti devirip yerine Amerikancı bir hükümet kurmaya çalışanlar bunu darbeyle başaramayacaklarını artık net bir şekilde görüyorlar.
Hı hı.
Biden'ın geçtiğimiz yıl yaptığı, 2019'un Aralık ayında yaptığı bir konuşma var. Kamuoyuna yansıması bunun geçtiğimiz yıl Ağustos ayındaydı. 2020 Ağustos'unda biz duyduk bunu. Türkiye hükümetinin devrilmesi gerekir diyordu Biden orada. Fakat darbeyle değil, darbeyle değil diyordu. Neden darbeyle değil diyor? Çünkü darbeyi beceremediler. Ve Türkiye'de Amerika'nın artık darbe yapacak bir kuvveti yok. Neyle devirecekler o zaman? Ellerinde kalan diğer kuvvetlerle. Yani yaratıcı yıkıcılık diye ifade ettikleri çeşitli sokak hareketleriyle, çeşitli psikolojik savaşlarla, bugün Küba'da gördüğümüz Amerikan destekli ayaklanmada olduğu gibi bir takım sokak kuvvetlerine, daha önceden devşirdikleri bir takım kuvvetleri destekleyerek ve besleyerek belki de hükümeti devirmeye çalışacaklar. Ancak dayanak noktaları aynıdır. Bu Yurtta Sulh bildirisini hatırlıyoruz Figen Hanım.
Evet, evet,
Yurtta Sulh bildirisi o gün televizyonlarda silah zoruyla okutulmuştu biliyorsunuz. Bu bildiri siyasi iktidar meşruiyetini kaybetmiştir ifadesiyle başlamaktaydı.
evet,
Bakınız, siyasi iktidar meşruiyetini kaybetmiştir diyor. Bugün bakıyorsunuz, bugün yine Türkiye'de bir takım kesimler, Biden cephesi diye bizim nitelendirdiğimiz kesimler Türkiye'de iktidar meşruiyetini kaybetmiştir ifadesini kullanıyorlar. Cumhurbaşkanı meşru değildir, hükümet meşru değildir diyorlar. Yine o bildiride vurucu bir nokta vardı. Devletimizin ve milletimizin kaybedilen uluslararası itibarını yeniden kazanmak, uluslararası ortamda barış, istikrar ve huzurun temini için daha güçlü bir ilişki ve işbirliği tesis etmek diyorlardı. Neydi Türkiye'nin uluslararası alanda kaybedilen itibar dedikleri? Türkiye 2015'te biliyorsunuz Suriye'nin kuzeyinde ki ikinci İsrail devletine karşı mücadeleye başladı. Amerika'nın ikinci İsrail planlarını darmadağın etti Türkiye. İşte itibar kaybı dedikleri budur. Yani Mehmetçiğin Suriye'nin kuzeyinde savaşması, Amerika'ya karşı orada kazandığı mevzi nedeniyle bunu söylüyorlardı. Bugün yine aynı durum söz konusudur. 24 Haziran'da bir bildiri yayınlandı. Altında Cumhuriyet Halk Partisi'nin de imzası olan bir bildiri. Demokrasi bildirgesi ifadesi. Orada tam olarak şu ifade var. Türkiye'nin uluslararası saldırganlıktan vazgeçmesi gerekir. Savaşın değil, barışın öne çıkması gerekir deniliyor. Yine Yurtta Sulh bildirisinden bir ifade daha hatırlayalım. NATO ve diğer tüm uluslararası kuruluşlarla oluşturulmuş yükümlülüklerini yerine getirecek her türlü tedbir alınmıştır diyorlar. Neydi bu tedbirler? Orada bir biat var. NATO'ya biat ettiğini, Amerika'nın bu ilişkilerine biat ettiğini söylüyorlar. Toplumun tüm kesimlerini kapsayacak yeni bir anayasa hazırlanacaktır diyor. Yani o gün eğer darbe başarılı olsaydı yapılacak olanlar bugün darbeyle değil ama başka yöntemlerle yine yapılmaya çalışılmaktadır. Yani Amerika'nın Türkiye'deki hedefi 2015'ten bu yana, 2016 15 Temmuz'dan bu yana değişmemiştir.
evet.
Hedef Türkiye hükümetinin devrilip yerine Amerikancı bir hükümet kurulmasıdır.
Hı hı.
Ancak sizin de az önce altını çizdiğiniz gibi milletimiz bu konularda artık neyin ne olduğunu net bir şekilde görmektedir. 15 Temmuz'un önemli kazanımları oldu milletimiz açısından. Belki de en önemli kazanım Küçük Amerika sürecinin bitmesi oldu.
Evet.
Küçük Amerika süreci neydi? Türkiye'nin Amerika'dan demokrasi beklediği, Amerika'dan dostluk, kardeşlik beklediği, Amerika gibi olmaya çalıştığı bir dönemdi. Amerika'yı dost kabul ettiği bir dönemdi. Oysa 15 Temmuz'da o kabustan uyandı milletimiz. Amerika'nın artık dost değil, karşımızdaki düşman olduğunu, Türkiye'ye kurşun sıktığını, Türkiye'deki bu teröristleri desteklediğini, hem lojistik olarak desteklediğini, hem siyasi olarak desteklediğini, hem de bizzat yönlendirdiğini gördük.
Hı hı.
Hatırlıyoruz o gün Amerika'nın bu İncirlik üstündeki komutanların ne iş yaptığını, Büyükada'daki toplantılarda neler yapıldığını çok iyi biliyoruz. FETÖ demek Amerikan Gladyosu demektir. 15 Temmuz darbe girişimi Amerika'nın Türkiye'yi işgal harekatıdır.
Evet, peki Sayın Üsküplü, şimdi elbette ki en çok endişelenilen noktalardan bir tanesi FETÖ tamamen bitti mi? Özellikle Türk Silahlı Kuvvetleri'nde ya da devlet bünyesinde hala kripto FETÖ'cüler var mı? Ve İzmir merkezli biliyorsunuz bir TSK'dan FETÖ'cülerin tasfiye süreci gerçekleştiriliyor. Bu konuyla ilgili bir bilgilendirme yapar mısınız lütfen?
Tabii, FETÖ'ye karşı mücadele kararlılıkla devam ediyor. Bunu görmek gerekir. FETÖ devlet kurumlarından büyük ölçüde temizlenmiştir. Ancak tamamının temizlendiğini tabii söyleyemeyiz.
Hı hı.
Burada Sayın İçişleri Bakanlığımız, değerli İçişleri Bakanlığımız önemli faaliyetler yapmakta. Bütün kurumlarıyla, polisiyle, istihbaratıyla FETÖ'ye karşı bir mücadele vermektedir. Yine yargımız FETÖ'ye karşı altın niteliğinde kararlar almıştır, almaya devam etmektedir. FETÖ'nün niteliğini de tam olarak saptamışlardır. FETÖ'nün Türkiye'ye karşı operasyonlarda kullanılan emperyalist bir gladio örgütü olduğunu saptamıştır. Bu çok önemlidir. Şu anda şunu görmek gerekir. Türkiye'ye 15 Temmuz'daki gibi FETÖ'nün o kripto yapılarından gelen bir saldırı artık mümkün değildir. Bu ezilmiştir. On binlerce FETÖ'cü devletten tasfiye edilmiş, ordumuzdan, polisimizden tasfiye edilmiştir. Ancak FETÖ'nün siyasi ayağı diye nitelenen durumun, olgunun ne olduğunu iyi anlamak gerekir. FETÖ'nün siyasi ayağı FETÖ ile bugün kader birliği yapan, FETÖ'nün amaçlarıyla aynı amacı taşıyan, FETÖ'nün hedeflerini gerçekleştirmeye çalışan kişi demektir. İster bu FETÖ'yle organik bağı olsun, ister olmasın. Neydi o zaman Fethullahçı terör örgütünün amacı, FETÖ'nün amacı? Türkiye hükümetini yıkmak, yerine Amerikancı bir hükümet yerleştirmek. Ne yapacaktı? Bakın biraz önce Yurtta Sulh Konseyi bildirgesinden okuduk size.
Evet.
Ne yapacaktı? Bir, Suriye'nin kuzeyindeki askerleri çekecekti. Hatta Suriye'yi Amerika ile beraber belki de Suriye devletine saldıracak, Irak devletine saldıracak, İran'la Türkiye'yi savaşa sokacak bir ortam ortaya çıkartacaklar. Açılımı tüm hızıyla devam ettirecek. Orada da var yeni bir anayasa. Ne diyor orada Yurtta Sulh Bildirisi bildirgesinde?
Bütün etnik kısımları da içine alacak yeni bir anayasa yapacağız diyorlardı. O dönem hatırlayalım tartışmaları, yeni anayasa tartışmaları etnik temelde bir anayasadan bahsetmekteydi. Türk devletinin, Türk kavramının ortadan kaldırıldığı, anayasadan Türk kavramının çıkartıldığı bir anayasa. Dolayısıyla FETÖ dediğimiz zaman, FETÖ'nün siyasi yapılanması, FETÖ'nün siyasi emelleri dediğimiz zaman önce bu siyasi hedefleri görmek gerekir. FETÖ ile aynı hedefi amaçlayan, FETÖ'nün istediğini yapmaya çalışan bugün FETÖ ile aynı siyasi eksende demektir. Buna karşı da en sert şekilde mücadele etmek gerekir. Bakınız Amerika'da bir kuruluş kuruldu. Democracy Project, Project Democracy isimli kuruluş. Amerika'nın bu kuruluşunun bir hedefi var. Şöyle tespit etmiş. Türkiye otokratik bir cumhuriyet olmaktadır. Türkiye'de bir diktatörlük vardır. Bu diktatörlüğün devrilmesi için, düzeltilmesi için elimizden geleni yapacağız diyor. Kimler kuruyorlar bu derneği? Amerika'nın neoconları, Şahin kanadından gelen bir takım politikacılar, Amerikan Devlet Başkanı'nın siyasi danışmanları, güvenlik danışmanları, CIA'nın bölge istasyon şefleri ve bakınız hiç şaşırmıyoruz, iki tane firari FETÖ'cü var bu derneğin içerisinde. Bu dernek bir tespit yapıyor. Diyor ki Amerika, Türkiye'deki yönetim artık diktatörleşmektedir tespitini yapıyor. Bu tespit aslına bakarsanız Türkiye'ye yapılacak olan müdahalenin önünü açmaktadır. Aslına bakarsanız Amerika Türkiye'ye yapacağı yeni müdahalelerin, uluslararası müdahalelerin zeminini hazırlamak istemektedir. Bir taraftan 24 Nisan'da Biden'ın Türk milletini soykırımcı bir millet ilan etmesi, yani Ermeni soykırım yalanını dillendirmesi, ardından yine bu demokrasi bildirgesinde Türkiye'nin etnisiteye dayalı soykırımlarla yüzleşmesi gerekir ifadesi. Yani aynı ifadeye içeriden verilen destek. Ardından Türkiye'deki son yıllarda çok duyduğumuz diktatörlük, tek adam, tek adam rejimi, işte bu diktatörlük rejimi yıkılmalı, dağılmalı ifadeleri ve yine Amerika'dan gelen o Project Democracy. Yani Türkiye'ye yapılacak bir iç veya dış müdahalenin bugün zemini hazırlanmaktadır ve bu zemin, bu mücadele, müdahale daha doğrusu 15 Temmuz'da aynı zemindedir, aynı hedefi taşımaktadır. Hedef Türkiye'de Amerikancı bir iktidar kurulmasıdır. Türkiye'nin önünde kilit bir noktada bugün Türkiye. Amerika'ya karşı mücadelenin lideri konumundadır Türkiye. Amerika'ya karşı silahla mücadele eden hatta tek devlet durumundadır. Bakınız Türkiye Suriye'nin kuzeyinde PYD'ye karşı, PKK'ya karşı savaşırken aslında Amerika'ya karşı savaşmaktadır. Bunu Amerika'nın güvenlik birimlerinden zaten duyuyoruz. Şunu söylüyorlar, PYD bizim kara gücümüzdür. Biz PYD'ye karşı savaşıyorsak o halde Amerika'ya karşı savaşıyoruz.
Dolayısıyla Türkiye bugün dünya açısından da çok önemli bir noktadadır. Amerika yenilen bir kuvvet, Amerika geri çekilen bir kuvvet ve 15 Temmuz'da Türkiye'nin zaferi, ordumuzda, milletimizde kazandığımız bu zafer Amerika'nın yenilgisinde olağanüstü bir etkiye sahiptir. Eğer biz 15 Temmuz'u başaramasaydık, kazanamasaydık, eğer Amerika Gladyos'unu ezemeseydik 15 Temmuz günü, o zaman Amerika Suriye'den çekilmeyecekti, çekilemezdi. O zaman Irak'taki Amerikan varlığı kuvvetlenmiş olurdu. O zaman bugün İran belki de işgal altında olurdu. O zaman Türkiye Rusya ile savaşa girmiş olurdu.
Hı hı.
Bakınız, Rus uçağını düşüren FETÖ'ydü.
Evet.
Türkiye'de Rusya'nın savaşa girmesi milyonlarca insanın kaybı demektir. O zaman Ermenistan'ın Karabağ'daki işgali bitmeyecekti. O zaman Amerikan askerleri Afganistan'dan çekilmeyecekti. Bakınız, Türk milleti, Türk ordusu o gün Amerika'yı yenerek aslında sadece bizim bölgemiz, bizim ülkemizin değil, bizim bölgemizin, hatta sadece bizim bölgemizin yani Batı Asya'nın değil, bütün dünyanın kaderini değiştiren bir büyük atılım gerçekleştirmiştir. Bugün Türkiye kritik bir noktada. Bu atılımda ısrar etmesi, bu yönde, bu yöntemde ısrar etmesi gerekir. Bu da ancak bir milli hükümetle olur. 15 Temmuz'un bize gösterdiği bir nokta daha vardı, çok önemli. Türkiye gemisi kavramını o zaman gördük.
Evet.
FETÖ'ye karşı mücadele eden, PKK'ya karşı mücadele eden herkes Türkiye gemisindedir. Aramızda ufak tefek ayrılıklar, ayrımlar olabilir. Bazı konularda fikir birliğine varamayabiliriz, tartışabiliriz. Ancak vatan bütünlüğü, FETÖ'ye karşı mücadele, PKK'ya karşı mücadele, bağımsızlık, ayakları üzerinde duran başı dik bir Türkiye konusunda birleşen herkes de Türkiye gemisindeyiz. Bu güçlerin, kuvvetlerin tamamını Türkiye İttifakı'na davet ediyoruz. Yine çok önemli bir nokta, bugün Türkiye'de saflar çok netleşmektedir Figen Hanım.
Hı hı.
Görüyoruz bugün Cumhuriyet Halk Partisi HDP ile ortak mitingler yapıyor.
Evet, tam aslında onu soracaktım.
Cumhuriyet Halk Partisi, buyurun.
Yani FETÖ'nün PKK ilişkisi ve siyasi uzantısı olan HDP ile birleştirdiğimiz zaman oradaki dikkat etmemiz gereken en önemli fotoğraf, en önemli nokta nedir? Onu soracaktım aslında size.
PKK ile FETÖ'nün hedefi aynıdır. PKK'da, FETÖ'de Amerika tarafından yönlendirilen, Amerika tarafından beslenen, eğitilen, Amerika tarafından yıllardır kullanılan örgütlerdir. FETÖ'de, PKK'da Amerika tarafından yaratılmış olan örgütlerdir. Bunların siyasi amacı aynıdır, birdir. Ve HDP PKK'dır. Dolayısıyla HDP'nin FETÖ'den bir farkı, HDP'nin siyasi emellerinin FETÖ'den bir farkı yoktur. Yine HDP'nin söylemlerine, eylemlerine baktığınız zaman, geriye döndüğünüz zaman FETÖ'nün ve 15 Temmuz'un hedeflerinden farklı olmadığını görüyorsunuz. Bugün Türkiye'de iç cephede en büyük tehdit PKK tarafından yaratılmakta, oluşturulmaktadır. HDP PKK'nın siyasi kolu, HDP PKK'nın bir organıdır.
Biliyorsunuz daha önce de Kobane olayları diye adlandırılan olaylar sırasında onlarca vatandaşımızın şehit olmasına, yüzlerce vatandaşımızın yaralanmasına neden olmuş, binlerce bina yakılmış, Türkiye bir iç kargaşalığa sürüklenmek istenmiştir. Önümüzdeki süreçte de yine sokaklarda Amerika'nın kullanabileceği kuvvet durumundadır HDP'nin kuvvetleri. Dolayısıyla HDP'nin kapatılması Türkiye açısından kritik bir öneme sahiptir. Türkiye böyle Amerika tarafından tehdit edilirken içerisinde Amerikan uzantılarının, içerisinde PKK'nın yan kolu konumundaki HDP'nin var olması mümkün değildir. Derhal HDP'nin kapatılması gerekir. İç cephenin sağlamlaştırılması gerekir. PKK'ya karşı verilen mücadele ancak HDP'nin kapatılmasıyla başarıya ulaşabilir.
Hı hı.
Son 5 yılda HDP'ye devletimizden 276 milyon TL yardım gitti, destek gitti siyasi partilere yasasına dayalı olarak. 276 milyon TL. Bu yani neredeyse 300 milyon TL para PKK'ya silah olarak gitti. Bu 300 milyon TL PKK belediyelerinde ordumuza, polisimize karşı o hendekler kurulurken harcandı.
Evet.
Kendi kasamızdan bizlerin vergileriyle PKK'nın beslenmesine daha ne kadar sessiz kalacağız? Bunu daha ne kadar izleyebileceğiz? HDP milletvekillerine defalarca soruldu televizyonlarda, HDP'ye defalarca soruldu PKK terörist midir diye. Hayır dediler, terörist değildir. Halk için mücadele eden silahlı bir örgüttür diyorlar. Bakınız, bir halk savaşı veren örgüttür. Gözümüzün içine baka baka HDP milletvekilleri PKK milletvekilleridir. Yargının artık üzerine düşen görevi yapma zamanı gelmiştir. Anayasa Mahkemesi'ne de buradan seslenelim sizin vasıtanızla.
Hı hı.
Türk milleti adına karar verecek olan yargının Türk milletinin vicdanıyla karar vermesi gerekir. Hukuka göre karar vermesi gerekir. Hukuk HDP'nin kapatılmasını emretmektedir. HDP derhal kapatılmalıdır. Bakın yine bir konunun altını çizeyim. 15 Temmuz'a kadar Türkiye'de PKK terörünün çok can aldığını gördük. Bombaların patladığını gördük. 15 Temmuz'dan bu yana Türkiye'de PKK artık eylem gerçekleştiremiyor farkındaysanız.
Evet.
Gerçekleştirmeye çalıştığı zaman da emniyet kuvvetlerimiz tarafından derhal engelleniyor, bombalar bulunuyor, teröristler yakalanıyor. Demek ki daha önceki eylemlerin arkasında o FETÖ'cü polislerin, FETÖ'cü istihbaratçıların, FETÖ'cü asker kılıklıların da olduğunu anlıyoruz burada.
Hı hı.
Demek ki öncelikle bu yıllar içerisinde gerçekleştirilen bütün o terör saldırılarında FETÖ ile PKK yan yanaymış, el eleymiş. Tabii bu istihbarat raporlarına da yansıdı. FETÖ ile PKK'nın ilişkisi her aşamada, her kademede devam etmektedir. Bugün de aynı noktadalar, bugün de yan yanalar. Bugün dediğimiz gibi HDP PKK'dır.
Ve PKK'nın da FETÖ'den hiçbir farkı yoktur.
Evet. Zaten o dönem oralarda askerlik yapanlar Sayın Üsküplü öyle şeyler anlatıyorlardı ki gerçekten hani akıllar almıyordu. Orada bir farklı bir oluşumun olduğunu zaten az çok hani tabii sizin kadar iyi bilmesek de vatandaşlar bile farkındaydı. Çünkü hakikaten yani bazı şeyler anlatıyorlardı. Nasıl böyle müdahale edilmez falan diyorduk. Orada farklı bir oluşum varmış sizin de dediğiniz gibi. 15 Temmuz'dan sonra elbette ki şehit sayısı ya da müdahaleler ya da operasyonları PKK'nın aslında iyice silindiğini net bir şekilde de görüyoruz. Peki şimdi FETÖ örgütü motivasyonunu nasıl sağlıyor Sayın Üsküplü? Yani bu motivasyonu nereden elde ediyor? Ya da şöyle de sorayım, ekleyeyim. FETÖ'nün yeni kaos ortamı yaratmasını bekliyor musunuz?
Mümkün değil. Bakınız, FETÖ'nün öyle bir kuvveti yoktur. Bunların bir motivasyonu da yoktur. Bunlar böyle kara fatmalar gibi, böcekler gibi karanlık yerlere sinmiş durumdadırlar. Korkaktırlar. Onu söyleyelim. Emperyalistlerin emrinde olanlar korkaktır. Emperyalistlerin gavurun kılıcını sallayandan asker olmaz. Bunlar şimdiye kadar Amerika'nın yarattığı olanaklarla devletimizin içerisine yuvalanmış. Asker kılıklı asker değil bunlar. Türk askerinin üniforması, şerefli üniforması onların üzerinde duramaz. Nitekim durmadı. Bunlar ordumuzun içerisine yuvalanmışlardı. Polisimizin içerisine, yargımızın içerisine yuvalanmışlardı. Oradan 15 Temmuz'dan itibaren hem 15 Temmuz, 16 Temmuz gecesi verilen operatif mücadeleyle hem de daha sonra ki yargımızın, polisimizin, istihbaratımızın büyük mücadelesiyle atıldılar ve ezildiler. Şu anda bunlar kripto yapılar. İçerideki yapılar böyle korkan, dediğim gibi kaçan, kendilerini göstermek istemeyen yapılardır. Bunların motivasyonu nedir? Bunların motivasyonu olsa olsa örgütün elindeki şantaj malzemeleridir. Bunların birbirlerine de şantaj yaptıklarını biliyoruz. Bunlar biliyorsunuz kitaplar yazmışlardı. Daha önce Bal Tuzağı vesaire gibi kitapları vardı. Kendi örgüt üyelerine karşı kullandıkları bir takım teknikler var, kasetler, şunlar bunlar, her çeşit alçakça yöntemi de kendi aralarında kullandıklarını biliyoruz bunların. Fakat bunlar nerede yuvalanıyorlarsa, aslında orada bilsinler, nerede yuvalanıyorlarsa yuvalansınlar, nerede saklanıyorlarsa saklansınlar. Türk polisi gelecek onları yakalayacaktır ve yargımızda gerekli cezayı verecektir. Bunların hiçbir kuvveti yoktur. Ancak şunu görelim. Bakın, sokak operasyonlarında bunlar kullanılacaktır. Doğrudur. Önümüzdeki dönemde Türkiye'de bir yaratıcı yıkıcılık, geçtiğimiz yıl Eylül ayında bir yaratıcı yıkıcılık tartışması başlatıldı. Artık Türkiye'de böyle bir darbe yoluyla, yani devlet içerisinde yuvalanmış Gladio'nun yapacağı bir şey kalmadı. O yüzden sokak kuvvetini kullanarak, PKK'nın da kuvvetini kullanarak bir takım sözde sahte sol örgütlerin, aslında terör örgütlerinin de sokak kuvvetlerini kullanarak bir takım operasyonlara girişilmesi önümüzdeki dönem böyle senaryolar görebiliriz. Bu senaryolara karşı da hem milletimizin uyanık olması gerekir, hem de devletimizin bunlara karşı gerekli tedbirleri alması gerekir. Fakat temel mesele, yine altını çizelim, temel mesele siyasidir. Eğer Türkiye'nin bütün milli kuvvetleri bir araya gelebilirse, Bunlar kimlerdir? Bunlar Vatan Partisi'dir, AK Parti'dir, Milliyetçi Hareket Partisi'dir. Yine Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde Deniz Baykal'dır. Deniz Baykal'la birlikte hareket eden kuvvetlerdir. Yine bütün diğer siyasi partilerimiz içindeki milli kuvvetlerdir. Bunları bir araya getirecek bir Türkiye ittifakı hem bundan sonraki bütün Amerikan müdahalelerini engeller hem de bu yaratıcı yıkıcılığı da engeller. Böyle bir irade gösterilecek olursa 15 Temmuz gecesi gösterdiğimiz o Türkiye gemisinde olmak iradesini önümüzdeki dönemde gösterebilirsek Türkiye'nin karşısında hiçbir kuvvetin duramayacağını göreceğiz. Temel mesele bu ittifakı sağlamaktır. Temel mesele Türkiye ittifakını sağlamaktır ve güçlendirmektir. 2023 seçimleri önümüzde ve kritiktir 2023 seçimleri. Bu 2023 seçimlerine doğru nasıl karşımızdaki Biden tayfası netleşmekteyse, nasıl karşımızdaki bu Biden ittifakı yanına yeni kuvvetler almaktaysa, Ali Babacanlar, Ahmet Davutoğulları gibi, nasıl bu Biden ittifakındaki yine HDP ittifakı artık açığa çıkmakta, aleni hale gelmekteyse, Türkiye cephesinin de ittifaklarının kuvvetlenmesi, güçlenmesi gerekir. Türkiye ittifakının net bir şekilde ortaya çıkması gerekir önümüzdeki seçimde. Yani temel mesele bu kripto FETÖ'ye karşı da, Amerika'nın diğer operasyonlarına karşı da yapılabilecek en temel kuvvet Türkiye cephesini kuvvetlendirmek, bir yumruk gibi birleşmektir.
Şunu sormak istiyorum. Şimdi Boğaziçi Üniversitesi Rektörü Melih Bulu görevden alındı ve Sayın Bulu'nun göreve atanmasıyla biliyorsunuz ki Boğaziçi Üniversitesi'nde günler süren protesto gösterileri olmuştu. Bu kararı nasıl buluyorsunuz? Bundan sonra nasıl bir rektör ataması yapılacaktır? Ne düşünüyorsunuz?
Biz bu rektör atamalarıyla ilgili üniversitenin kendi rektörünü seçmesi gerektiğini söylüyoruz. Bunu da açıklamıştık Sayın Rektör atandığı zaman da. Fakat şu andaki yasalara göre rektörler Cumhurbaşkanımız tarafından atanmaktadır. Dolayısıyla burada neden görevden alındığını bilmiyorum henüz ben. Yani onunla ilgili bir açıklama sanıyorum yapılmadı. Sadece görevden alma açıklaması yapılmıştı. Dolayısıyla bunun yerine nasıl bir rektörün atanacağı da Sayın Cumhurbaşkanı'nın takdiridir. Ancak üniversitenin bizim için ilkesel olarak doğru olan üniversite hocalarının, hatta öğrencilerin de katıldığı bir süreç içerisinde üniversite içerisinden bir rektörün atanmasıdır.
Evet.
Üniversitenin daha doğrusu kararıyla bir rektörün atanmasıdır.
Evet, pekala. Vatan Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Serdar Üsküplü, aktardıklarınız için çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olunuz.
Sağ olun.